Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ışık vuruyor. Heh, şu an çok güzel gözüküyor. Bu fotoğraftan da bir tek yenge sende var ha.
Evet.
Bende yok. Ben de kendi evime çıkartırım bundan. Çok güzel. Efendim?
İçecek istiyor musun?
Hayır, çay içeceğim. Günaydın. Günaydın. Bakın anneannemle dedemin fotoğrafını. Yengemler böyle. Bizim evde var bunun küçüğü biliyorsunuz. Büyütüp burada asmışlar. Bu arada dayımın evinde şeyi çok seviyorum. Ben de böyle evi çok hareketli severim. Mesela burada çerçeve var, saati var. Şurada çerçeveler. Burada var masanın üstü dolu, TV ünitesi öyle, çiçeği, girişi gördüğünüz gibi. Ben böyle dolu dolu evde çok seviyorum hareketi. Berranur, günaydın. Eylül, pardon, günaydın. Karıştırdım. İnanmıyorum. Sinirlerimi bozuyor ama o tarz videolar benim. Kapat kapat. Kapat. Burada küçük evler için öneride bulunmak istiyorum. Yengemlerin ikisi de bunu kullanıyor. Bu inip böyle tam orta sehpan da oluyor. Yükseliyor da. Şuradan iki payı var. Bir kat daha açılıp kocaman bir yemek masası da oluyor. Ben Ikea'dan aldım kendim. Ikea'daki o masayı görmeseydim kafamda direkt bunu almak vardı. Evimde bunu kullanmak vardı. Ama Ikea'dakini aldığım için de bunu tercih etmedim. Ama fiyat olarak bu daha uygun arkadaşlar. Küçük evi olanlar, <laughs> benim ve yengemler gibi sorunsalı olanlar bence böyle bir yemek masasını tercih ederler. Hem çekmeceleri de var. Benim Ikea'dan aldığım da çekmeceleri var. Böyle en azından saklama yeri olmuş oluyor. Soframızı yengemle beraber hazırladık. Şöyle menemen yaptık. Yengem dedi ki onu da tabağa koysam ama banarak yemeğin tadı bir başka. Patates kızarttık. Burada domatesler, rokalar ve mini kahvaltılıklar hazırladık. Şimdi hep beraber kahvaltımızı yapacağız. Çok tatlı oldu yalnız soframız. Tam böyle pazar tadında bir kahvaltı oldu. Sabahtan beri dışarıdaki şu sesle erkenden uyandım. 9.30'da başladı. Erkenden derken kaçta uyandığımı da söylemiş oldum. Şimdi kahvaltı yaptık, topladık. Mutfağı toplama zamanı. Bir hızlıca toplayıp hemen kahvelerle gelelim istiyorum. Makineye yerleştireceğim. Dışarıda da ne yapıldığını göstereyim şimdi. Yengem bu arada konserve yapmış, sana da vereyim dedi. Evine götürürsün dedi. Tabii ki kabul ettim. Bunlarla da yapacakmış herhalde. Klasik Essentials. Ben daha önce yengemin evinde ev turu yaptım. Beni eskiden izleyen arkadaşlarım bilirler. Hatta şu dolap, işte çocukların odasındaki dolaplar falan geçen yıl yapıldı. Boya badana falan Ramazan'da yapılmıştı. Bayağı zorlanmıştık yani. Neyse ki böyle çok güzel temizledik. Ben şundan çok istiyordum.
İlk gördüğümde çok beğenmiştim. Dayıma bana da al, bana da al diye tutturmuştum. Ama sonradan bu Ikea'da MasterChef'in yağdanlıkları var ya, plastik olanlar. Böyle plastik gibi yıkanabilir, gıda saklamaya uygun üretiliyor onlar. Bu arada plastik deyince hemen böyle şey yorum geliyor, sağlıklı değil ama özellikle öyle yazdığını belirtmek istiyorum. Onlardan aldım. Onlar bayağı kullanışlıymış. Ama henüz kullanmadım, o yüzden kullanışlı demiyorum. Kullanışlıymış arkadaşlar. Ama onlardan memnun kalmazsam kendi tezgahımın üstüne evime inşallah bundan almayı istiyorum. Ve dayımın evi yine böyle şey mutfağı da dop dolu. Gerçekten şimdi kahve yapacağız. Şöyle askılık da istiyorum. Bu kadar uzun olanından değil aslında ama daha kısayı istiyordum da bunlar... Yenge bu yapıştırma mı çivi mi? Bu askılık yapıştırma mı çivi mi? Çiviyle tutuyor değil mi? Ben mermeri denemem çünkü.
Neresi?
Burası çivi mi? Yapıştırma mı?
Bu mu?
Evet.
Vidalı.
Vidalı mı? Ha, ben onu yapamam. Maalesef ki. Neyse şimdi yengemle güzel bir kahve yapalım. Şurada güzel kahve bardaklarından çıkartalım. Sunumlarca yapalım. Uyumuş kokan. Bunları sıkmış yengem ama var ya çiçek bahçesi gibi koktu. Yani o kadar beğendim, bayıldım ki kendi evime alırım. Gerçi ben evime Karaca'nın oda kokularından almıştım. Biliyorsunuz mutfağım bir salonla çok yemek kokusu kalmasın, temizlik kokusu, böyle temiz ferah bir koku kalsın diye beyaz sabun kokusu almıştım. Ama bunu da düşünebiliriz. Doldururken Instagram'a story çektiğim için arkadaşlar size gösteremedim ama şöyle göstereyim. Arzum Mini Okka, benim de kahve makinem bundan. Şu güzel köpüklü ve güzel çıkartıyor. Yani tadı da güzel oluyor böyle. Zaten kendisi kahve hazır olduğunu bu ışığı yanıp sinyal veriyor, yani böyle başında beklemenize gerek yok. Ben kendime de aldım. Yengem de kullanıyor. Yengem memnun kalmıştı. Kendime de aldım. Bir tane arkadaşıma da hediye olarak almıştım. Çeyiz hazırlayan kızları da öneriyorum. Tavsiye ediyorum. Sen hazırlandın mı?
Evet.
Çok güzel olmuşsun. Arkadaşlar az önce geçen günkü videonun başlangıcını çektim bayağı karışık olunca. Yengeme de dedim ki yenge ev turu çekelim. Yengem hazırlanmaya gitti. Ben o sırada namazımı kılayım. Yengemle güzel bir ev turu videosu çekelim. Yengem normalde kendi kanalına çekmek istediği için bekletmiştik. Kanalı talihsizliklere uğrayınca bıraktı. Ben de izliyorsunuz. İzlemiş oldunuz hatta çoktan değil mi? Sonra yengem akşama ne yemek hazırlasak diye düşündü. Tavuk dünyası menüsü yapacaktı ama kavurmaya geçmiş. Et çıkarmış. Evet, pirinç ıslamış. Akşama kavurma ve pilav yapacak demek ki. Benim için fark etmez dedim ama çıkarmış yine de. Turu çekimimiz bitti. Yengemin kız kardeşi Sinem gelecek. Ve yemek yapacağız ve tatlı yapacağız. Ve burada bir adet Yusuf'umuz var. Ve mutfağa geçiyoruz. Tatlı yapalım dedi yengem. Sinem geldiği için ama ne yapacağımız konu... Benim yüzüm neden buraya gelmiş? Allah Allah. Bu ablalar galiba hep böyle. Kardeşi geliyor diye en sevdiği tatlıyı bulmaya çalışıyor şu an. Karar verdik, kaşık tatlısı mı yapıyoruz yenge?
Kaşık tatlısı yapıyoruz. Şuradan hemen tarifine bakayım.
Tamam, malzemeleri güzelce dizeyim. Size güzel bir kaşık tatlısı tarifi veririm. Ben de yemedim. İnternette altı tavuk göğsü üstü supank dediği vardı. Yengem kedi dilli yapıyormuş. Yengem yaptığı şekilde tarif vereceğim ben de. Evet, karar verildi, kaşık tatlısı yapılıyor. İnternette baktım ben. Kaşık tatlısı altı tavuk göğsü üstü supankle şeklinde yapanlar var. Ama yengem kedi dilli yapıyormuş. Şimdi malzemeleri tezgaha dizeyim. Güzelce size tarif vereyim ve sonucunda güzel olmuş mu bakalım. Burada kalmak, bu gece de burada kalıyorum. Yengem dedi ki bir işin var mı? Yok dedim. O zaman kal dedi. <laughs> Ben de bir şey diyemedim. <laughs> Kaldım. Yarın
Ama ne zaman gelsen hep sabahın erken saatinde çıkıp gidiyordun normalde.
dayım da zaten dün gece gelmiş yanıma, diyor ki sen diyor sabah erkenden mi gideceksin? Yo, neden dedim, poşeti koymuşsun oraya dedim ki o Eylül'ün elbisesinin poşeti bence. Dayım da öyle sandı. Yarın Can'la Karşıyaka'ya bir şey gideceğiz. Sünnet mevlüt gibi evde. Ben de dedim ki buradan buluşuruz Can. Çünkü dayımlara çok yakın oturuyor. Can da tabii ben yengemlerle vakit geçince gelme, <laughs> gelme. <laughs> Yengemlerle vakit geçince arkadaşlarıyla buluşacakmış. Erkek erkeğe. Son oturmalarım diye bir de iç geçiriyor yani, düşünün. Yengem de zaten beni buraya çağırırken dedi ki evlenince gelemezsin son zamanların, gel bol bol kız kıza kalalım, öyle geldim. Şimdi tatlıya geçelim. Öncelikle güzel bir et kavurma. Yenge bu etin nesi? Etin neresi? Hangi et? Etleri attı. Burada biberleri doğrayacak. Ben doğrayayım bari ya. Video çekeceğim ayağına. Kadına hiç yardım etmiyorum vallahi ha. Evet arkadaşlar, tarif verecektim. Yengem çoktan başladı bile.
<laughs> Burada <laughs> 1 litre süt var.
Yumurtayı bile kırdı, şu an elinde bekliyor.
3 yemek kaşığı dolusu un var. 2 tane yumurtanın sarısını koyacağım. 2 kaşık da şey koyacağım.
Ya bir dakika, tarifi nereden okuyorsun ya?
Buğday nişastası.
İnsanların niye uğraş?
Hayır, daha önce de yaptım. 2 kere yaptım. Instagram'da var. Ama aklımda kalmıyor.
Tarifi buradan okuyoruz arkadaşlar. Tamam, buradan izleyin.
Instagram'da öne çıkanlara bakabilirsiniz arkadaşlarım.
<laughs> Tamam.
2 kere yaptım.
Yengemin sayfasının önüne çıkanlara bakabilirsiniz. Ben de işte ne yapayım? Soğan ve biberleri doğradım. <laughs> Doğramadım.
Güzel.
Şimdi tarif net olarak veremesek de aşama aşama size göstereyim. Kedi dillerini böyle sütün içerisine ıslatıp borcamın dibine dizdik arkadaşlar. Arkadaşlar yengem gerçekten bu işi yapıyor. Şimdi burada yengemin çok meşhur, Ali'nin de çok sevdiği değil mi? Ali çok seviyor ve her zaman da diyor böyle Cansu yengemi yakaladığında o meşhur pilavından yap diye.
Evet.
Havuç kavuruyor tereyağda. Onun şehriyesi ve mısırıyla beraber pilavını yapıyor. Tabii tereyağının miktarı, tuzu, yani suyunu da çok güzel ayarlıyor ama özellikle havuç ve mısır şehriyle beraber bu pilava çok yakışıyor ve yengem bunu harika yapıyor.
Evet.
Ve ben yarın döneyim en iyisi. <laughs> Yoksa yiyorum.
<laughs>
<laughs> Sonra burada da şey hazır. Kavurması.
Kavurma yaptık. Bir de şimdi şey yapacağız. Patates haşlama yapacağım. Püre yapacağız.
Ha evet ya, yengem doyum olmuyor yengeme.
Tatlımızı da yaptık.
Patates püresi yapacağız. Tatlı yaptık.
Sadece ganajını hazırladım.
Hı hı.
Üzerine koyacağım. Bunun üzerinde bir tane krema var. Bir de
2 paket.
iki pakette çikolata var.
Evet.
Aslında buna
Bitter de olabilir.
bitter oluyor ama biz acı gelir diye şey yapmadım ben.
Hı hı. Bu burada ılıyor. Zaten tatlıyı da göstereyim. Tatlının da üzerine şeyini koyduk.
Kremasını koydum.
Kremasını döktük. Kedi dilinin üstüne üstüne çikolatasını koyacağız. Sen pasta mı istiyorsun? Sabahtan beri canım pasta çekti deyip deyip duruyor. Soğumuş mu pasta? Annesi de pasta soğumamış diyor. Ben Kur'an okuyordum. Yengem şeyini koymuş. Sosunu koymuş burada.
Anne bir tane istersene. Anne bir tane.
Dayım da işten geldi.
Bağlı gibisin. <laughs>
<laughs> Yengeme de gelirken çiçek getirmiş. Nerede çiçeklerin? Elin kolun boş geldin. Çiçeklerini çekiyorum. Ampul almış.
Öyle çekmeyeceksin ama öyle çekmeyeceksin.
Nasıl çekeceğim dayı?
Yani şimdi şöyle çekeceksin. Ben otururken benim haberim yokken çekeceksin.
Ha, haberim yokmuş gibi diyorsun. Ne aldın yengeme gelirken?
Şips evde sakız aldım. İki tane de meyve suyu aldım.
Çocuklara galiba meyve sular.
Yok, onu aldım ben.
<laughs>
Onun sağlığını düşündüm.
Baba bana meyve suyu aldın mı?
Aldım aşkım.
Şöyle de üzerine çikolatayla süslüyor. Aa, ben bunu rendeyle yapıyordum. Hiç soyacakla yapmak aklıma gelmiyordu yenge. <laughs> Mantıklıymış. Bir daha patates haşlayacak mısın?
Akıl akıldan üstündür.
Bir daha haşlıyorsun.
Haşlanıyor. Aha.
Ay maşallah.
Çorba da yaptım.
Evet, ben Kur'an okumaya gitmiştim sadece. Yengem burada çorbasını da yapmış. Pilavı da sardı. Bunu <laughs> çok canım çekti ya. Bunu gelip gelip bunu gösteriyorum yenge. <laughs> Burada da patates haşlanıyor.
Benim bana verdiği davetiyeye bakar mısınız?
Gerçekten mi?
Evet.
Boş mu?
Evet.
Yengeme davetiye getirmişimdir.
<laughs> Bu gelme demek.
Bu şey gibi oldu. Hani eğitime davetiye vermişimdir.
<laughs> Aynen aynen aynen. <laughs>
<laughs> Aa, ben de diyorum ki yengeme Emine teyze annesine verir diye.
Aynen gelmeyin der gibi.
Sadece bunu götürdüklerini düşünsenize. Doğru. Ya sen niye öyle sakız çiğniyorsun? Çok mutsuz sakız çiğniyor. Bakar mısın şuna? Ha, şu an güldü ama. Bana vermek ister misin? Ben vermeni çok isterim. Az önce annemin uçak biletini aldım.
Dur.
Dedim ki benim takipçiler şimdi diyor ya annen niye bırakıp gitti. Onlarla paylaşmam lazım. Uçak biletini aldım. Valla bilet yoktu arkadaşlar. Hepsi Sabiha Gökçen. Annem Ordu'dan gelecek. Orge Havalimanı'ndan. Hepsi Sabiha Gökçen'dendi birçoğu. Ve diğer hepsi de Ankara aktarmalıydı. Ve bu annemi çok yordu. Zaten kimse Ankara aktarmalı.
Hatice abla.
Ay açtı hem de. Teşekkür ederim. Kimse Ankara aktarmalı gelmek istemez yani bence. Ve fiyatı da çok pahalı. Neyse bir tane vardı. O da akşam 8'deydi.
Güzel mi?
Annem salı günü akşam 10, 11 yok 10'da inse 12'de falan anca evde olur.
Bana gel.
Yani salı günü de annemi saymayalım. Çarşamba günden sonra annem olacak.
Bana aç.
Anneannemin acaba uçak bileti kaçtı perşembe günü? Yengem sofrayı hazırladı. Yani sofrayı ben hazırladım. Yengem yemekleri hazırladı arkadaşlar. Çorba yaptı. Bir de patates püresi yapmıştı. Böyle oturacağız. Şimdi dayım da içeride yemek yiyeceğiz hep beraber. Demir ağlarda can değil.
Bir dakika.
Yengem kaşık tatlılarını kaşık da koyduğu için <laughs> birazcık. Ya müzik kapatın kapatın, telif yiyeceğim. Şöyle dün de kurabiye yapmıştı. Dün tadına bakmıştım, çok beğendim.
Seviyorum ama.
Böyle çay içeceğiz.
Arkadaşlara sesleniyor.
Evet, takipçilerime sesleniyorum. Burada beni dinlemeyen bir boncuk var. Arkadan sürekli ses yapıyor arkadaşlar. Bir şey değil mi? Efsane bir şey olmuş bu tatlı. Bayıldım. Diğer kimse yemedi ama hemen gidip ikinci tabağı yiyebilirim yani. Bu arada böyle bir şeyler açıp izleyeceğiz. Arkadaşlar yengem ve kardeşiyle geçirdiğim güzel böyle bol sohbetli bir akşamdı. Geceydi, videonun kapanışını çekmeyi ihmal etmişim. Yok, kapkaranlık oldu ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın bol İstanbul gezmeli. Harika upuzun bir video ile geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.